Vurgun yemiş misali gönlüm tutuldu aşka. Yüreğimden yanıyorum ben bu defa başka. Bu yangın benle ölünceye dek yaşasın varsın. Dünyanın en son günü sen beni arayacaksın. Doymadım ölünceye dek yaşasın varsın. Dünyanın en son günü sen beni arayacaksın. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne itiraf bu yalnızca sitem. Doymadım doyamadım sevmelere seni ben, kimseyi koyamadım yerine yeniden. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne itiraf bu yalnızca sitem. Teşekkür ederim. Canım çok mutluyum, çok.
Aslında ne diyecektim biliyor musunuz?
Yani ben de yani...
Keşke bir kere daha başlasa çünkü çok
Keşke ya.
<laughs> Gökhan böyle bir şey imkansız.
heyecandan sözler falan karıştı.
Alış artık. O Ses Türkiye'de böyle bir şey yok.
Ya artık Hadise hayırlı olsun.
Yok.
Ya evet çok sevindim.
Hakikaten öyle. Çok da şekermiş.
İsmi?
Esra.
Efendim?
Esra.
Esra.
Hadise. Hadise.
Ne var?
Hayırlı olsun dedi ya, bir şey yok.
Işıklara bir baksana.
Evet.
Nereye doğru gidiyor?
İzliyorum ya.
Abi ben bu arada yeni fark ettim.
Hadise görüşürüz. Seni hep seveceğim.
Ya yürü git ya.
Kendine çok iyi bak.
Gel buraya, gel, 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 gel.
Ya.
Ay gel gel vallahi bak.
Ya yok ya.
Ya
Ay ay ay.
Ay ben kıyamam sana. Vallahi kıyamam. Vallahi. Gel vallahi gel. Gel. Önemli değil, ne olacak? Bana gelecek yani. Problem değil, başka şey. Gel.
Hep aynı şeyi yapıyor değil mi?
Gel. Ha, olsun ama ne olacak yani?
Son dakika basma ya.
Ama sıkıntı yok ki, ne olacak?
Benim böyle bir sese ihtiyacım.
Ama bizim aramızda böyle bir problem mi var yani? Sana gitmiş bana gelmiş. Şimdi bana gelecek yani, yapacak bir şey yok bunda.
Ya Murat sus artık bak.
Peki buyur, ben seni şöyle alayım.
Ben bu arada ışıkları böyle olduğunu şimdi anladım ha. Hayır vallahi hiç bilmiyordum. Işıklara bakınca bunlar hep böyle değil miydi diyorum. Meğersem basınca oraya gidiyormuş o iş.
Ya var ya. O bak.
Sonradan anladım onu.
Ben
Adın ne bu arada?
Esra.
şoktayım hala. Senin dönmene hala şoktayım.
Ben de şoktayım.
O kadar sevinmiştim ki seni ekibime alacağıma inanamıyorum
Ben...
Yine alabilirsin.
yani.
Evet, bu kadar çabuk niye böyle şey yaptı?
Ya biliyorum işte
Alırsın.
Yani normal tabii şimdi.
Murat'la biraz zor oluyor savaşlarımız.
Yok zor olmuyor canım.
Evet doğru, ben de %80'i <laughs> zaten bana geldi bugüne kadar aynı.
Direkt bana geliyor yani.
Hayır şimdi
Ama bak bu sene şöyle bir şey var. Gerçekten böyle bir savaş veriyoruz ama ben yani çok da iyi gitmiyorum açıkçası.
Yok yok, sahnedeki şimdi bayan diye Hadise'nin biraz morali bozuldu.
Ha.
Hayır niye canım? Ne bayanlar Hadise'yi seçti.
Ya Murat etkiliyor.
Ne bayanlar
<laughs> Ne
Ne
seçti ama.
bay...
bayanlar seçti.
Ne bayanlar seçti.
Kadın çok sağ ol.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Canım benim.
Bence ikinizin, şimdi Ebru ile beraber hep bu yarışmada şey oluyor ya mesela, belirli bir tarzda söyleyince zaten belli oluyor. Yani bana da zaten hani belirli bir şeyler belli oluyor. Sizin ikiniz yakın olduğunuz için şimdi girin birbirinize bakalım ne olacak.
Teşekkürler Gökhan.
Bunu mu söyleyecektin yani? Bir şey söyleyecek diye bekliyorum. Allah Allah.
Esra en güzel kararı verecek bence şu an.
Esra.
Esra.
Ben hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Gerçekten şu an çok heyecanlıyım.
Ya ne kadar.
Yani ayaklarım titriyor.
Çok da tatlısın bu arada sen yani.
En çok kimi seviyorsun?
Ben hepinizi çok seviyorum.
Ama en çok kimi seviyorsun?
Ya yok.
Hadi bilelim.
Ha öyle mi? Öyle hadi.
Ya ben diyecektim ki bir dakika, aslında ben de basacaktım. Ben diyecektim ki başta ilk çıktın ya şimdi.
Ya
Sözleri unutma oldu.
Gökhan, ben senin şu dönmediğin seslere olan hevesini bir anlayabilsem abi.
Sesler.
<laughs> Yani böyle bir şey olamaz yani. Şu an benden daha çok çaba sarf ediyorsun, biliyor
Gerçekten mi?
Hayır, neden biliyor musun?
musun yani?
Çünkü acaba öyle bir şey yapabilir miyiz ya? Çünkü sözleri unuttu ya.
Nasıl bir şey Gökhan'cığım? Evet.
Sözleri unuttuğu için belki hani ilk başta da böyle heyecan oldu. Bir kere daha söyleyebilirdi diye düşünüyorum. Bana da hak doğar böylece. <laughs> Öyle bir çok yani şimdi bir kere daha dönelim.
Abi bir daha mı döneceksiniz şimdi? Peki tamam, bir daha söylettik diyelim. Sizin koltukları geri mi çevireceğiz? Siz de görmemiş gibi mi olacak?
Görmemiş gibi ol. Ha, görmüş olacağız.
Nasıl olacak?
Tamam.
Ya.
Yanlış oldu. Ama çok hakikaten o heyecan birazcık
Ya Ebru ya delireceğim.
Ya Gökhan
toparla.
Format değişmiyor.
bayılıyorum sana abi, bayılıyorum.
Değişmiyor.
Format bu.
Oturdum. Sırtımı yasladım.
Yapacak bir şey yok bu.
Ama Gökhan'a canımız feda ya, değil mi Acun?
Çok rahatım. Tamam, çok rahatım.
Seni seviyorum.
Evet.
Ben de sizi çok seviyorum. Esra'cığım çok çok.
Ama bu sene biliyorsunuz şimdi üçer tane Rakip yarışmacının elediği yarışmacıları alma hakkınız var.
Evet.
Heh, o zaman öyle.
Gökhan'da şu an anladığım kadarıyla iki liste var.
Var liste var tabii tabii.
Tabii.
Mesela Ebru'nun
Bayağı bir liste var
Sen orada
aldığı bir tane var.
sende.
bekleyeceksin böyle.
Pardon.
Benden.
Aa.
Gözümü.
Büyük yakaladın şu an. Şu an dönmediklerini altyapı hazırlıyor değil mi Acun?
Tabii.
Tabii.
Bir şey söyleyeyim. Ebru'da var. Sende var bir tane. Gözüm onlarda.
Ne var bende?
Ve bıraktığınız anda alacağım onları.
Tabii abi.
Gözüm onlarda.
Evet, Hadise.
Bravo.
Sen şekillerle anlatıyorsun isteğini.
Evet, ellerimle, böyle vücut dilimle. Kaç yaşındasın?
20 yaşındayım.
Nereden geliyorsun ve
Adanalıyım. Okuyorum.
Vay.
Adanalı kızlar güzel oluyor zaten. Vallahi bak.
Esra'cığım sesinle ilgili birkaç yorum yapmak istiyorum. Baştan sona kadar çok düzgün okudun mu? Hayır. Ama benim her zaman basma nedenim yani sesin şuraya kadar girmesi. Girdin yani, buraya girdin. Çok güzel sesin, harcanmaması gereken bir ses.
Teşekkür ederim.
Yazık olurdu böyle bir sese basmasaydım. İyi ki de basmışım ve inşallah beni seçersin. Ne olur Murat'ı seçme. Ne olur Murat'ı seçme.
Teşekkür ederim.
Flört bakışları azalttım biliyorum. Onlar yok.
Neyi azalttın?
O flört bakışlar yok artık.
Hayır yok.
Yok. Azalttı onları.
Evet.
Karışmayayım diyorum.
Ama bu duygularımı şey yapmayın böyle, tetiklemeyin.
Ay tamam konuş, tamam susuyorum.
Esra'cığım, ben de paralel düşünceler içerisindeyim ama sonuçta O Ses Türkiye bir süreç ve bu süreçte biz birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Sen de o altyapının olmadığını düşünsem zaten dönmezdim. O altyapının sende olduğunu düşünüyorum. Şarkıda her ne kadar sözlerini unuttunsa da çok önemli değil.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Çünkü ben de zaman zaman sözlerini unutabiliyorum yani sahnede böyle kalıyorum.
Tabii canım. Hepimiz unutabiliyoruz.
Herkes bana bakıyor, ne ayaksın sen falan yapıyor. Şarkı unutulur mu diyorlar. Olabilir. Bir de buranın tabii ayrı bir atmosferi, heyecanı.
Evet.
Ben gerçekten bir de şimdi takım olarak kıyasladığım zaman şimdi Hadise'yle bende böyle bir ses yok. Hadisede olduğunu çok net biliyorum.
Ya biz nedense hep aynı cümleleri kullanıyoruz.
Gerçekten yok. Ama aynı cümleyi
Bende var, sende yok. Onda var, bunda yok. Onda şunda bundadır, şunda.
Bunu bir şarkı bundadır, bunda bunda mavi boncuk kimdeyse
<laughs> Hemen evet alkış. Kimdeyse. Onda şunda bundadır, bunda bunda şundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm.
Esra'dadır.
Esra'cığım, ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Murat gibi. İkimiz de seni çok beğendik. Yani kime kendini daha yakın hissediyorsan onu seç bence.
Yani.
Aslında hani hiç düşünmedim. Gerçekten düşünmedim.
En güzelini de sen yaptın. Düşünmeden gelip.
Hani
Peki şöyle bir şey soracağım. Dönmesini düşündüğün jüriler döndü mü?
Bence vallahi çok iyi var.
Evet.
Heh.
Aslında hepinizin dönmesini <laughs> bekliyordum diyormuşum.
Ya evet, aslında öyle bir sesin vardı.
<laughs> Ama çok heyecanlıyım.
Vallahi öyle bir... Çok iyi söyledin çünkü.
Allah'ım bana yardım et ya Rabbim.
Vallahi bak ciddi söylüyorum.
Evet. Şimdi artık yavaş yavaş karar vermen lazım. Şimdi iki jüri üyemiz var seni isteyen. Ya Hadise diyeceksin ya Murat. Düşün ve bize önce sebebini sonra kararını.
Yani evet.
Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Çok seviyorum.
İyi düşün Esra, iyi düşün.